Altay,
Emredin başkanım.
Kurt Bey'i buraya mı sakladın?
Biraz kendime geleyim de elimi yüzümü yıkıyordum başkanım. İyiyim. Bir şeyim yok.
Değilsin evlat, değilsin. Ben sizin içinizi bilirim. Yaranız nerenizde, derdiniz kiminle, hangi bahçenin gülüsünüz, hangi düşmanın Azrail'isiniz? Sizi sizden daha iyi bilirim. Sen hiç iyi değilsin.
Biraz daha hızlı olabilsem. Adamları orada alt edebilsem. Belki de patlamayı engelleyecektim.
Bu ihtimallerin sonu yok ki evlat. Sen elinden gelenin fazlasını yaptın.
İnsanların çığlıkları kulağımdan gitmiyor.
Toparlan evlat. Sen zorluklar için yaratıldın. Kaderinde kolay iş yok. Sen bu milletin yetiştirdiği kılıçsın. Tabii için yanıyor. Ama o yangın içindeki intikamın ateşi olmalı. Anlıyor musun? Bizimkiler burada olduğunu söyledi. Hadi gidelim yanlarına. Size söyleyeceğim şeyler var.
Bombanın yerini mi bulduk?
Henüz değil. Ama Korkut'tan yeni bazı bilgiler geldi. Nasıl ki bir binayı ayakta tutmak için sağlam kolonlar gerekli, vatan için de aynısı. Sen ve senin gibi yiğitler yıkılmamalı, sağlam olmalı. Anlıyorsun değil mi?